Herkese selam millet, ben yondaime Gençler, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben sorarsanız ben iyiyim. Bugün yine ilginç bir video ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi çarp itemim çok değişik bir görüntüde. Bugün günlerden eski item görünümleriyle mükemmel bir video. Gördüğünüz üzere full eski item görünümleriyle çok güzel bir maç yapacağız. Eskileri yad etmek isteyenler, yıllar önce bu oyuna başlayıp bırakıp sonradan bir ne olmuş bir bakayım diyenler bu videoda gözleri yaşaracak.
Bak şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Gençler, videoyu çok kısa bölüyorum. Sponsorum olan Hesap.com.tr'den en güvenilir ve en uygun şekilde RP'lerinizi satın alabilirsiniz. Ayrıca sitede bulunan RP çekilişlerine açıklama kısmında vermiş olduğum en üstteki linkten tıklayarak siteye kayıt olup katılabilirsiniz. Benim linkimi kullanarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Sizden ricam, hangi sezonda oyuna başladığınızı yorumlarda belirtiniz. Ben sezon 4'te başladım sanırım. Ya sezon 4'te başladım ya sezon 4 sonunda başladım. İkisinden birisi. Çok hatırlamayayım. Yıllar yıllar önceydi. 10 sene mi olmuş? Öyle bir şeydir. Bilemem yani. Ben öyle başladım, daha doğan çocuk okula gidiyor. Ortaokula geçti belki. Haberim yok. Neyse. Yaşlandığımızı da bu ilginç şekilde belirterek sizden bir tane beğeni, bir tane de yorum istiyorum ki videomuz önerilsin, daha çok kişiye ulaşabilelim. Bot ne yapıyor lan? Top Teemo, mid Vlad. Teemo ittirirse Teemo'yu kesebiliriz. Şimdi önce kill çıkaracak. Kill çıkma ihtimali olan yerleri bir kavamızda canlandıralım beyler. İlk kan bottan döküldü, güzel. Şimdi botta kill çıkar, topta kill çıkar ama midde belli de olmaz. Riven var. Vladimir ne kadar aşağı eğilse de flash yokken keseriz ittirirse. Ne yapıyor lan o adam? Bizim adamın bariyeri olduğunu fark etmedi herhalde de geberdi ya. E beyler, sizde durumlar nedir? Cart mıyız, cürt müyüz, zart mıyız, zurt muyuz yoksa don lastiği miyiz? Durumlarınız ne durumda? Tamam, 4 olduk. Hadi oğlum get de bir base'e gari, gelirsen belki kill mil çıkardırırız az sonra bir yerlerden. Şu iki farmı keserse Vladimir'in üstüne doğru. Vladimir'in adı da mı Vladimir diyeceğim? Tamam. Dal dal. Benim üstüme koşan adama doğru geçseydi bu arada keserdik muhtemelen de.
Riven flashing varsa kaçmayı dene, geliyorum. Kaçmayı denemedi ya. Hadi oğlum, kesebilirsin onu. Hadi. Ölmedik, güzel. Şurada base atıyor. Şuradan Q tutturabilirim diye inanıyorum ona. Anan cibilliyetini palaminyon. Bizim adama taarruz yaptılar ha. Oradan da şey gelecek şimdi. Viego. Öldü bizim adam gene vay. Orada ne işin var bizim oğlan be? Orada ne işin var be gözünü sevdiğim. Vladimir 3 canla bir saattir herkesi baitliyor. Şimdi eski Tiamat'ımızı bir çıkalım. Eski Tiamat candır. Benim orman dönüyor adam. Geliyorum oraya doğru. Bu arada bu Tiamat'ı gördüğünde Rengar aklına gelmeyenler Zortingen Şirtayze'dir. Bu Tiamat'ı gördüğümde Rengar'ın tek kombosu aklıma geliyor direkt. Direkt. Ben bir yakalasaydım ha. Manası yok ki bizim adamın. Öldür bunu da, işte bu kadar. Adamın red'i var. Red'ini çalabiliriz gelirseniz. Drake'e girdik de bak direkt seni öldürecek bu adam, sonra beni de kesecek. Nice beyler. Mükemmel bir gameplay yapacağız bugün. Sizinle beraber. <clears throat> Bizim adam gene öldü. Şimdi ben bota bir gank patlatmak istiyorum bu arada. 1 XP sonra 6 level olacağım ama 6 olamadım ha bir türlü. Bir türlü 6 olamadım ha.
Şimdi bir altı olan gelen dur. Flash'ım da gelecek. Bekle bekle bekle. Bir altı olup geliyorum hemen. Tamam, altı oldum ben. Ben altı oldum beyler. Şuradan çalıdan bir gank. Çok seri çalıdan bir gank. Görmemiştir muhtemelen beni. Ulan Thresh'e kaldı Bekil. İttir ittir, bunu da dive'layalım. İttir ittir ittir. Babagı. Hemen oradan onu da kestik. Bir tane de plate'ten şuradan faydalanalım. Bu botu bu oradan geçirtmeyiz aslında. Bende ulti de var. Bende ulti var. Bu adam bu oradan geçirtmeyiz bu arada. Direkt oyununu bitirelim. Caitlyn'in AFK kalsın hatta. Direkt Caitlyn'in oyununu bitirelim.
Baby, let's go.
Bizim adam skillini tutturamadı ama keseriz onu bence. Tamam. Vur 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 vur. Nice. Adamı yoldan geçirtmedik yoldan. Adamı yoldan geçirtmedik. 500 tane farm kaybetti. Ben base atıyorum baba. 1800 gold'um var. İtemim bitmiş mi? 2K gold'la bitiyor item. İtem 2K gold'la bitiyorsa bitirelim beyler. Önce bitirelim itemi. Bizim adamı gene kestiler. Bizim adamı gene kestiler. Ah lan, o bir inseydi. Rakip bot gene ittirmiş. Bu demek oluyor ki free kill var orada beyler. Hemen koşalım gidelim. Aa, bu Q'yu öyle atarsan free kill mi kill olmaz. Ben base atıyorum çok seri bir şekilde. Eski Tiamat bizi buraya kadar getirdiyse Hydra Gupak Cemileme değil de İtikatsız Hydra'ya Oo, eski babuş görünümleri. Şu babucu hatırlayanlar zaten gözleri doldu, ekranı bulanık görüyor şu anda. Koşarak topa gank. Geliyorum bizim oğlan, geliyorum. Dojlayacağı yere. Amına kodum, minyondan arkasına geçemedim ki. Oha, ne vurdu lan o, AP'm kasıyor aynen. Kuleyi alalım kocaman. Bizim oğlan hemen kuleyi alıvuralım şuradan. Ben de oradan bir kule goldu XP'si artı dur talan.
Ah şöyle ya. Ha şöyle ya bizim oğlan. Ha şöyle ya. Bize böyle şeylerle gel. Blue var mı? Yok. Tadından yenmezdi de blue olsaydı. Olmayınca tadından yendi. Ejder çıkıyor. Ejderden önce. Hemen şuradan şunu bir alalım. Hydra'nın bak olayı hemen bir bastım. Hiç küçük yaratık kaldı mı orada bir bakın. Normalde şimdiye küçük yaratıklar bizi katlediyordu. Bak. Basıyorum Hydra'yı, hiçbir şey kalmadı orada. Flash gelsin bir farklı montak daha patlatacağım. Ben montaksız akalarımı asla koymam. Asla ve asla montak atmadan koymam. Ha, bazı yerler atmam. Onda da üşeniriz, şaşırırız. Şeyler olur. Hadi Jinx. Geliyorum yardıma. Baba geliyor. Baba geliyor. Adam yok bizden arkamızda. Riven koşsaydı bu arada giderdim oraya da. Şu dekmeyle bir çarptırtma beyler. Nice nice nice. İşte bu. Lee Sin'i bazen böyle kullanmak gerekiyor işte. Ansızın. Ansızın girmek gerekiyor fight'a. 2600 gold'um var. Kararmamıza az kaldı. 2009. Peki kararma değil de bizim öteki yarık gökyüzünü alsak nasıl olur beyler? Şunu keselim, gelelim Hakan oraya. Bir yakalayalım da öldürelim şu adamı. Bizim adam yakalayacaklar yalnız şimdi. Oo! Babanın prediktül fesfatçılığı halis mi be hısım? Babanın prediktül fesfat ondu yeraltıcılığı halis mi? Öleceğim şimdi. Ulti de yok ki. Aha aha. Kaç kaç kaç. Aha. Zınk. Oy götüne. İmkansızlıklar içinde yaşadı. İmkansızlıklar. Facebook'ta imkansızlıklar içinde yapacağım. Yanında yaşadı yazacak. <laughs> Efsane bir oyun geçiyor beyler. Tam böyle ucu ucuna. Ucu ucuna. Oo, FF'de geldi beyler. Eski itemlerin şevkine bir 15 dakikada FF attıran çok güzel bir oyun oldu. Montak vardı. Böyle ucu ucunalık vardı. Ben çok keyif aldım. Devamını isterseniz eğer eski itemlerle bir video daha patlatırım. Yorumlarda belirtin.